Merhaba 6. sınıflar, bu dersimizin konusu oran. Bu dersimizde ne yapacağız? Bu dersimizde öncelikle oranı öğreneceğiz ve oranla ilgili örnekler çözeceğiz. Daha sonra birimli oran ve birimsiz oran tanımlarına bakacağız ve onlarla ilgili de yine örnekler çözeceğiz. Öncelikle dersimize oranla hemen başlayalım. İki çokluğun birbirine bölünerek karşılaştırılmasına oran denir. Yani o zaman oranda nelere ihtiyacımız var? İki çokluğa ihtiyacımız var ve bunları ne yapacağız? Böleceğiz. Bunu unutmuyoruz. Şimdi A ve B iki çokluk olmak üzere A'nın B'ye oranı aşağıdaki gibidir demiş. Yani A bölü B diyorum bakın. Bunu okurken ne diyorum? A bölü B. Peki buradaki ifadeyi okurken ne diyorum? A bölü B ve yine buradaki ifadeyi okurken de ne diyorum? A bölü B diyorum. Bunlar oranın 3 farklı yazılış hali ve hepsini de nasıl okudum? A bölü B olarak okudum. Dolayısıyla iki çokluğun birbirine bölünerek karşılaştırılmasına ben oran dedim. Örneğin iki çokluktan A3 ve B5 ise eğer ne diyeceğim? A bölü B diyorsam eğer 3 bölü 5 demem lazım değil mi? Ya da buraya bakalım 3 bölü 5 veya buna baktığımda yine 3 bölü 5 olarak oranını yazmış olacağım. Yani bunu okurken diyeceğim A'nın B'ye oranı veya 3'ün 5'e oranı diyerek okuyacağım. Öncelikle eğer bunu kesir olarak düşünürseniz pay kısmını okuyorum. 3 bölü sonra ne yapıyorum? 5 diyorum. <clears throat> Yani 3'ün 5'e oranı demiş oluyorum. Şimdi hemen örneğimize bakalım. Yanda verilen şekilde mavi kalplerin pembe kalplere oranını bulalım demiş. Yani mavi kalpler bölü pembe kalpler değil mi? Mavi kalplerin pembe kalplere oranı diyorsa eğer mavi kalpler bölü pembe kalpler yaparız. Yani mavi kalpleri üst tarafa yazacağız. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 adet mavi kalp var. Bölü diyorum. Pembelere baktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 adette ne var? Pembe kalp var. Oranı evet ama daha sade halde yazabiliriz. Bakın burada ne diyor? Genişletme veya sadeleştirme işlemleri oranı değiştirmez. Dolayısıyla ben payı ve paydayı her ikisini de ne yaparım? 5 ile sadeleştirebilirim. 10 bölü 5 2 ve 15 bölü 5'ten 3 bulurum. Yani mavi kalplerin pembe kalplere oranı ne olmuş oldu? 2 bölü 3 olmuş oldu. Oranın ne olduğunu anladığımıza göre hemen sorularımıza bakalım. Bir kitaplıktaki kitaplıkların 20 tanesi şiir kitabıdır.
Geri kalan kitapların roman olduğu bu kitaplıkta toplam 80 adet kitap bulunduğuna göre demiş ve 2 adet soru sormuş. Şiir kitaplarının romanlara oranını hesaplayalım demiş. Şimdi şiir kitapları neydi? 20 adetti. Burada bizden ne istiyor? Şiir bölü roman. Şiir bölü roman. Şiirlerin sayısını biliyorum, 20 adet. Romanların sayısını biliyor muyum? Romanların sayısını vermemiş ama toplam 80 adet kitap vardır demiş. O zaman ne yapacağım? Toplam kitap sayısından ben neyi çıkaracağım? Şiir kitaplarını çıkaracağım ve 60 bulacağım. O zaman ne yaparım? İsterseniz şuraya da yazabilirsiniz. 80 şöyle de yazabilirdik. 80 eksi 20. O zaman ne olacak? 20 bölü 60 olacak benim oranım. Bunları da 10 ile sadeleştirebilirim. Ne kaldı? 2 bölü 6 kaldı. Bir daha 2 ile sadeleştirebilirim. Ne olur o da? 1 bölü 3 olmuş olur. Dolayısıyla şiir kitaplarının romanlara oranı 1 bölü 3 olmuş oldu. Peki romanların tüm kitapları oranını hesaplayalım demiş. Romanlar kaçtı? Bakın romanları burada da ne bulmuştuk? 60 bulmuştuk. Romanlar bölü tüm kitaplar diyelim. 60 romanlar. Tüm kitaplar 80, o zaman 60 bölü 80 olur. Onlar gitti. 6 bölü 8 kaldı. Bunu da 2'ye bölersek payı ve paydayı ne olur? 3, burası da 4 olur. Demek ki romanların da tüm kitaplara oranı 3 bölü 4'müş. Bu şekilde hesaplıyoruz. <clears throat> Diğer soruma baktım. Annesinin yaşı Sedef'in yaşının 4 katının 8 fazlası kadardır. Selin'in yaşı demiş ve Selin'le devam etmiş. Bu Sedef olmayacak galiba, değişmiş. Sedef Selin'e dönüşmüş. Burası da Selin olsun. Baştan okuyalım. Annesinin yaşı Selin'in yaşının 4 katının 8 fazlası kadardır. Selin'in yaşı 8 olduğuna göre Selin'in 2 yıl sonraki yaşının annesinin 10 yıl önceki yaşına oranı kaçtır demiş. Şimdi bir duralım. Şurası sorunun ikinci bölümü olsun. Buradan ötesi. Şimdi öncelikle bakalım. Annesinin yaşı var, Selin'in yaşı var. Selin'in yaşı 8. Annesinin yaşı ise Selin'in yaşının bakın 4 katından, buna K dersem eğer, 4 katından 8'de fazlaymış. Yani Selin'in yaşı 8 ise K'nın yerine ne yazarım? 8 yazarım değil mi? Dolayısıyla 4 çarpı 8 artı 8 bana neyi verir? Annesinin yaşını verir. 4 kere 8 32, 8 daha 40. Dolayısıyla Selin 8, annesi ise 40 yaşındaymış. Şimdi birinci bölümü çözdük. Gelelim ikinci bölüme. İkinci bölümde ne vardı? Selin'in 2 yıl sonraki yaşının. Selin 2 yıl sonraki yaşı kaç olur? Bugünkü yaşı 8. 2 yıl sonraki yaşına 2 eklersek 10 olur değil mi? 2 yıl sonraki yaşı 10 oldu Selin'in. Şöyle yazalım. Şöyle yazalım. Selin bölü annesi yazacağım ama 2 yıl sonraki yaşına bakacağım 10. Peki annesinin 10 yıl önceki yaşı demişti. Annesi şu anda 40. 10 yıl önceki yaşı kaç olur? 30 olur. O zaman annesinin 10 yıl önceki yaşı 30 olur. Dolayısıyla bu oranı bizden istiyor.
10 ile sadeleştirdim her ikisinde. O zaman ne oldu? Selin'in 2 yıl sonraki yaşının annesinin 10 yıl önceki yaşına oranı 1 bölü 3 olmuş oldu. Bir kalemlikteki 48 adet kalemin 3 bölü 8'i kurşun kalem, 1 bölü 4'ü keçeli kalem ve geriye kalanları boya kalemidir. Buna göre demiş ve 3 adet soru sormuş. Bunlardan birincisi kurşun kalemlerin keçeli kalemlere oranı, boya kalemlerinin keçeli kalemlere oranı ve diğeri de boya kalemlerinin tüm kalemlere oranı. Sorularımız bunlar. Şimdi öncelikle o zaman ne yapacağız? Buradaki kalem sayılarını hesaplamamız gerekiyor. 48 adet kalem varmış. 3 bölü 8'i kurşun kalemmiş. 48'in ben 3 bölü 8'ini nasıl buluyordum? Hatırlayın, 3 bölü 8 ile çarpıyordum değil mi? Bunun istersek paydasına bu şekilde 1 koyup daha sonra sadeleştiriyordum. 48'e 8'i sadeleştirdim. 6, 6 kere 3 18. 18 tanesi kurşun kalemmiş. Kurşun kalemleri bulduk. 1 bölü 4'ü keçeli kalemmiş. Hemen keçeli kalemleri de hesaplayalım. 48 çarpı 1 bölü 4 diyorum. Hemen sadeleştirdim. 12 kaldı. 12 çarpı 1 12. Bunlar neymiş? Burası kurşun kalemdi. Keçeli kalem. Şöyle keçeli kalem diyelim. Yine KK olacak. Bunlar kurşunda. Peki geriye kalanlar boya kalemleriymiş. Geriye kalanları da hesaplayalım. Geriye kalanları nasıl hesaplarız? Burada 18 ile 12'yi toplarım. Bunlar çünkü gidecek. 30 yapar değil mi? 48'den de 30'u çıkarırsam eğer kaç olur? 18 adedi de ne olmuş oldu? Ne kalmıştı? Boya kalemi. Boya kalemi olmuş oldu. Şimdi hemen bakalım. Kurşun kalemlerin keçeli kalemlere oranı diyor ilk sorumda. Şimdi bu ilk sorum. Kurşun kalem bölü keçeli kalem diyorum. Kurşun kalemler kaçtı? 18'di. Keçeli kalemler kaçtı? 12 idi. Dolayısıyla bu oran kaç olur? Her ikisini de 6'ya bölersem eğer 3 bölü 2 olmuş olur buradaki oran. Yani ilk sorumuzun cevabı 3 bölü 2 oldu. Peki boya kalemlerinin keçeli kalemleri oranı dedi. Boya kalemleri kaç? Şöyle yapalım. Boya kalemi bölü keçeli kalem. Boya kalemlerimiz 18'di. Keçeli kalemlerimiz yine 12 idi. O zaman yine ne olacak? Yine 6, 6'ya böleceğiz ve 3 bölü 2 olacak yine oran. Sonuncusu ise boya kalemlerinin tüm kalemler oranıydı. Boya kalemleri bölü tüm kalemler. Boya kalemlerimiz 18'di. Tüm kalemlerimiz 48'di. O zaman ne yapacağım? 18 bölü 48 yapacağım oranımı. Bunun da payı ve paydasını hemen 6'ya bölüyorum. 3, 6'ya bölüyorum. 8. Dolayısıyla bu oranda ne olmuş oldu? 3 bölü 8 olmuş oldu. Şu da yine 3 bölü 2 idi.
Şeker ilavesi olmayan 500 mililitrelik bir limonata 50 mililitre limon suyu üzerine su eklenerek yapılmıştır. Limonataya 25 mililitre daha limon suyu ilave edilirse son durumda limon suyunun suya oranı kaç olur demiş. Şimdi öncelikle şeker ilavesi yokmuş. Sadece limon suyu ve sudan oluşan bir limonata var ve bu da 500 mililitrelik. Peki 500 mililitreden eğer 50 mililitrelik limon suyunu çıkarırsam ben neyi bulurum? Suyun miktarını bulurum değil mi? Su 450 mililitreymiş. Peki limonataya 25 mililitre daha limon suyu ilave edeceğiz. Ve sonra ne olacak? Limon suyunun suya oranını soruyor. Limon suyu bölü su. Şimdi limon suyu ilave ediyorsak eğer 50 mililitre limon suyumuz vardı ve 25 mililitre daha limon suyu ilave ettik. Peki su miktarı değişti mi? Su miktarımız 450 mililitreydi ve o değişmedi. Dolayısıyla 450 olarak kaldı. 50 artı 25 75 ve 450 de ne su miktarı olmuş oldu. Daha sonra bunları 75 ile ne yapıyorum? Sadeleştiriyorum ve ne olmuş oluyor? 1 bölü 6 olmuş oluyor son durumda limon suyunun suya oranı. Peki diğer soruma baktım. Bir otobüste 16 kadın ve 22 erkek yolcu vardır. Otobüsten 4 evli çift inerse kadın sayısının tüm yolcu sayısına oranı kaç olur demiş. Kadın sayısı bölü tüm yolcu sayısı. Şimdi 16 kadın vardı, 22 erkek vardı. Eğer 4 evli çift inerse ne olacak? İkisinden de 4'er kişi inmiş olacak değil mi? Yani 16'dan 4 çıktı, 12 kaldı. 22'den 4 çıktı, 18 kaldı. Bunlar kadınlar, bunlar erkeklerdi. Son durumda ne olmuş oldu? 12 adet kadın ve tüm yolcu sayısı ne olmuş oldu? 30 olmuş oldu. Dolayısıyla kadınların tüm yolcu sayısına oranı ne olacak? 12 bölü 30 olacak. Her ikisini de 6 ile sadeleştirirsem 2 bölü 5 bulmuş oldum buradaki oranı. Şimdi geldik birimsiz oran ve birimli oran konularına. Hemen birimsiz orana bakıyorum. Öncelikle aynı birimlere sahip iki çokluğun karşılaştırılmasına birimsiz oran denir. Yani aynı birimlere sahip diyor. 45 santimetre bölü 75 santimetre yaparsak eğer ne olacaktır? Buradaki oranlar bu şekilde sadeleşecektir değil mi? Dolayısıyla sadece 45 bölü 75 burada kalacaktır. Bunları da ne yapalım? 5'e bölelim, 5'e bölelim. 5'e böldüm 9, 5'e böldüm 15, hatta bir daha 3'e böldüm, 3'e böldüm. 3 bölü 5 kalmış oldu. 3 bölü 5 kaldı ama birimi kaldı mı? Kalmadı. Dolayısıyla buna ne dedim ben? Birimsiz oran dedim. Çünkü oranlar sadeleşti. Burada da aynı şekilde 30 litre bölü 50 litre. Litreler sadeleşti. Sıfırlar sadeleşti. Burada ne kaldı? Yine tesadüfen 3 bölü 5 kaldı. Ama neyi yok? Bakın birimi yok. Dolayısıyla buna ne diyorum? Birimsiz oran diyorum. Aynı birimler olduğunda ne oldu? Oranlar sadeleşti.
Peki farklı birimlere sahip iki çokluğun karşılaştırmasına ne diyeceğim o zaman? Birimli oran diyeceğim. Birimli oranla da özellikle hız gibi konularda karşılaşacağız. Şimdi burada 90 metre bölü 60 saniye diyor. Burada ne yaptım? Sıfırları sadeleştirdim. Her ikisini 3 ile 3 ile sadeleştirdim. 9'u 3'e böldüm. Kaç oldu? 3 oldu. 6'yı 3'e böldüm 2 oldu. Ama metre bölü saniyeler ne oldu? Sadeleşmedi. Dolayısıyla burada bir ne oldu? 3 bölü 2 metre bölü saniye olmuş oldu. Yani birimli oranla karşılaştık. Burada da aynı şekilde bunlar sadeleşti. 18'i 3'e böldüm 6. Ne olmuş oldu? Birimler birbirinden farklı olduğu için 6 kilometre bölü saat olmuş oldu ve bir hız birimine dönüşmüş oldu. Şuraya bakıyorum. Ela'nın 24 kaleminin Eda'nın 30 kalemine oranı kaçtır? Ela bölü Eda diyorum. Şimdi Ela'nın kalemlerinin 24 kalem vardı. Eda'nın kalemlerine oranı yani 30 kaleme oranı. Ne olur? Kalemler sadeleşti. Bunlar da 6 ile sadeleşti. Burada 4 kaldı, burada 5 kaldı. Dolayısıyla 4 bölü 5 birimsiz bir oran kalmış oldu. Burada ne diyor? 5 metrekareye 20 kilogram yağmur düşerse metrekareye düşen yağmur miktarı nasıl gösterilir? Nasıl gösterilir? 20 kilogram bölü 5 metrekare derim değil mi? Sonra ne olur? Şunlar sadeleşir. Şurada 4 kalır. Yani 4 kilogram bölü metrekare olmuş olur ve burada birimli oranla karşılaşmış olduk. Bu sayfamızda da yine 2 adet sorumuz var. İlk sorumuza baktım. Seda gideceği yolu 15 dakikada yürürken Sema aynı yolu 500 saniyede yürüyor. Buna göre Seda'nın yürüdüğü sürenin Sema'nın yürüdüğü süreye oranını bularak yorumlayalım demiş. Hemen bakalım. Şimdi Seda bölü Sema yapmam lazım değil mi? Seda'ya baktım 15 dakika ve Sema'ya baktım 500 saniye. Şimdi burada birimler farklı ama bu birimler birbirine dönüştürülebilir değil mi? Dolayısıyla biz bunları dönüştürmeden bu bir birimli orana örnektir diyemeyiz. Çünkü 1 dakika 60 saniyedir. Dolayısıyla burada 15 dakika var. O zaman 15 dakika kaç saniyedir? 60 ile hemen 15'i çarpıyorum. Kaç saniye buluyorum? 900 saniye buluyorum. Dolayısıyla burada 15 dakika yerine 900 saniye yazmam lazım Seda'nın gideceği yol için. Bölü diyorum 500 saniye. Dolayısıyla buradan saniyeler gitmiş ve dediğim gibi birimsiz orana dönüşmüş oluyor. Daha sonra sıfırları da sadeleştiriyorum. O zaman Seda'nın yürüdüğü yolun Sema'nın yürüdüğü yola oranı ne olmuş oldu? 9 bölü 5 olmuş oldu ve yorumlayalım demiştik. Bu ne olmuş oldu? Birimsiz Orana örnek olmuş oldu. Peki alttaki sorumuza bakalım. Bir fabrikada 4 saatte 480 adet oyuncak üretiliyor. Fabrikanın ürettiği oyuncak sayısının geçen süreye oranı kaçtır demiş. Şimdi o zaman ne yapıyorum hemen? 480 adet oyuncak ne demişti? Sayı bölü süre. 480 adet oyuncak 4 saate oranladım. Ne yaptım? Bunlar sadeleşti. 4'e böldüm. 120 oldu burası. O zaman 120 adet oyuncak 1 saate üretiliyormuş dedim. Dolayısıyla bunu yorumlarken ne yapacağız? Bu bir birimli orana örnektir diyeceğiz. Şimdi geldik en çok zorlandığınız ama mantığını anlarsanız kolayca yapabileceğiniz hız sorularına. İlk sorum şöyle: 72 kilometre bölü saat kaç metre bölü saniyeye eşittir demiş. Şimdi burada şunu yapıyorum. 72 kilometre bölü saat yani 1 saat dedim ve durdum. Şunu biliyor muyum? 1 kilometre kaç metredir? 1 kilometre 1000 metredir. Bir kere bunu biliyorum. Başka neler biliyorum? 1 saat kaç dakikadır? Buradan saatten de saniyeye geçmem gerekiyor. 1 saat 60 dakikadır. Bunu biliyorum. Ve 1 dakikanın da 60 saniye olduğunu biliyorum. Dolayısıyla buradan neyi bilebilirim? 1 saat kaç saniyedir hesaplayabilirim değil mi? 60 çarpı 60 saniyedir. Yani 1 saat 60 çarpı 60'tan 3600 saniyedir. Şimdi öncelikle bunları bildim. Şimdi burada bildiklerimi ne yapıyorum? Gelip burada uyguluyorum. Üst taraf 72 kilometreydi. 72 kilometreyi o zaman kaçla çarpmam lazım? 1000 ile çarpmam lazım. Çünkü 1 kilometre eğer 1000 metre ise 72 kilometrede kaç olur? 72 çarpı 1000 olur değil mi? 72 çarpı 1000 metre. Artık burası metre oldu. Bölü diyorum. 1 saat peki kaç saniyeye dönüştü? 1 saat 3600 saniyeye dönüştü. Buradan sonrası zaten nedir? Buradan sonrası sadeleştirmedir. Burada sadeleştirdim. 72 ile neyi 36'yı sadeleştirdim. Burada 1 kaldı. Burada 2 kaldı. 2 çarpı 10'dan burası 20 çıktı. Birimleri de koyuyorum. 20 metre bölü saniye olmuş oldu. Bizim 72 kilometre bölü saatimiz bu kadar kolaydı. Şimdi burada büyükten küçüğe bir çevrim yaptık. Bir de küçükten büyüğe bir çevrim yapalım. Hemen ona da bakalım. 144 saniyede 600 metre yol alan bir bisikletin aldığı yolun süreye oranını kilometre bölü saat cinsinden hesaplayalım demiş. Şimdi bu sefer de yine 600 metre bölü 144 saniyeyi ne yapacağım ben?
Kilometre bölü saat yapmam lazım. Şimdi burada tam terslerini yapmam lazım. Şunu düşünelim. Yine kafamızı karıştırmayalım. 1 kilometrenin 1000 metre olduğunu biliyordum. Peki burada neyi bilmem lazım? 1 metre kaç kilometre? 1 metre kaç kilometre? Ne yaparım 1 metreyi bulmak için? Her iki tarafı buradan 1000'e bölün. Böldük. Burası gitti. Burada 1 metre kaldı. 1 metre neye eşit olmuş oldu? 1 kilometre bölü 1000. Yani 1 bölü 1000 kilometreye eşit olmuş oldu. Şimdi bu kilometrenin hali. Yani burada 600 metreyi ben ne ile çarpmam lazım? 1 bölü 1000 ile çarpmam lazım. O da ne olur? 600 bölü 1000 kilometre olmuş olur. Peki saat için de aynı şeyleri yapalım. Şimdi 1 saat <clears throat> 3600 saniyeye eşitti. Peki 1 saniyeyi bulmak için ne yaparım? Her iki tarafı 3600'e böldüm. Bunlar gitti. O zaman burada 1 saniye kaldı. 1 saniye neye eşit olmuş oldu? 1 saat bölü 3600'e eşit olmuş oldu. Dolayısıyla burada 144'ü de neyle çarpmam lazım? 1 saat bölü 3600'e çarpmam lazım, değil mi? Yani 144 bölü 3600 olmuş oldu. Burası da bu şekilde. Şimdi ne yapacağım? Şimdi artık buradaki bölme işlemini yapmam lazım. Yani birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. Yani 3600 bölü 144 olmuş oldu. Buradan sonrası nedir? Sadeleştirmedir. Sıfırlar gitti. Sıfırlar gitti. Ne kaldı? 36 bölü 144. Bunlar gitti. Burada kaç kaldı? 4 kaldı. 4'te de 60'ı sadeleştirdim. Burada da 15 kaldı. Dolayısıyla sadece neler kalmış oldu? Birimler kalmış oldu. O zaman 15 kilometre <clears throat> bölü saat olarak bunu da hesaplamış olduk. Dersimiz bu kadardı. Umarım anlayabilmişsinizdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.